Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim üzerine birlikte arkadaşlar. Evet, eski şehrimi göstereceğim size. Bugün sizlerle birlikte eski şehrimi göstereceğim. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şurada yazıyor Ben 10 Minecraft Parodiler. Ona tıklıyorsunuz. Tıklıyorum. Çok güzel bir şehir yapmışım ben. Gördüğünüz gibi. Güzel bir şehir yapmışım ben. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimi şuna tıklıyorduk. Şöyle şöyle şunlar şöyle dolsun. Eski şehrimi çok seveceksiniz. Güzel bir evler yapmıştım ama arkadaşlar. Umarım seveceksiniz. Bildirimi de açmayı unutmayın. Ha. Hadi. Biz bekleyelim. Arkadaşlar videoyu tutuyorum. Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar tamamdır bir üzerinden. Bakın güzel bir şehir yaptım. Şöyle. Şuna bir basalım biz. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şimdi ben yaptım burayı. Umarım beğeneceksiniz. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şuradan arkadaşlar Ben 10 Parodiler Minecraft'a hoş geldiniz. Sizlerle birlikte evet, bakın şehrime, gördüğünüz gibi şurası baya güzel. Okula girelim bir biz. Şu okulu öyle. Güzel bir okul. Şurası da bir tane şey. Şuradan öyle. Umarım beğeneceksinizdir. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Evet, çok şu yani çok güzel. Güzel. Burada da welcome var. Evet arkadaşlar, bunu çok seveceksiniz. Bu çok güzel. Şuna gidelim şimdi biz. Bakın ben yaptım şurayı. Bakın güzel yaptım. Güzel. Şurada da şey güzel bir şeyler var. Şimdi göreceksiniz. Saman. Saman evet. Şura. Arkadaşlar size en güzel bir yolunu göstereyim. Arkadaşlar bunu da ben yaptım. Çok güzel. Umarım bunu beğenirsiniz. Çok like atın. Bunlar çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Dünyama hoş geldiniz.
Evet. Tamamdır. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, şunu göstermedik ya. Şunu unuttuk. Bakın şurada yeni evler yapmıştık. Daha yeni şurayı yaptık. Sonra da şurayı. Sonra da umarım yaparsınız böyle ev size. Kanala abone olmayı. Şurada da koltukta oturalım. Tamamdır. Kral. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.